Merhabalar, Onur Demir'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun benim.
Ben Akan Partners Hukuk Bürosu'ndan arıyorum. Uygunsanız ticari alacak dosyanızla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum.
Tabii.
Teşekkürler. Sistemde ıslak imzalı vekaletnameniz eksik görünüyor. 4 Kasım'a kadar teslim etmeniz gerekiyor.
Aa, aa.
Dilerseniz güvenli yükleme linkini SMS ve WhatsApp ile yollayabilirim.
Tamam tamam, hemen yolla. Yükleyelim ya.
Tamamdır. İlgili dosyaları yüklemeniz için bağlantıyı yolladım. Ayrıca dilerseniz davanın gidişatı hakkında Avukat Selin Aksoy ile kısa bir görüşme planlayabiliriz.
Olur olur.
3 Kasım öğlen saat 3 ya da 4 Kasım sabah 10.30'da müsaitliğimiz var. Eğer size de uyarsa bu tarihlerden birini seçebilirsiniz.
Sabah 10.30 olan olsun.
Notumu aldım. Toplantının linkini de yine SMS ve WhatsApp ile iletiyorum.
Tamam.
Herhangi bir sorunda bu telefon numarasını arayabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ettim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.